Merhabalar arkadaşlar, biraz şey bir giriş oldu. Şimdi Toca Boca'da biraz
Toca boca mı?
Yani Toca Ha, evet.
Hayır toka, hayır toka boka.
<laughs>
Toca boca ne ya?
Lena ile birlikte yapıyoruz. İlk kez böyle bir video çekeceğim. Ama burası çok dağınık.
Benden öğrendi çünkü ben gerçekten oyun videoları çekiyorum.
Aynen. Lena'nın şeyinde izleyebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
Onun da YouTube şeyini.
Kanalımı.
Neydi senin şeyin adı?
Mia Güneş TV.
Ne?
Mia Güneş TV.
Bir Güneş TV'ymiş. Arkadaşlar. Şuradan bir şey takalım bari. Nereden takılıyor? Ben bunu bilmiyorum.
Hayır, şey yapacaksın, basacaksın oraya. Basacaksın, onu geri almayacaksın. Bak oraya koydum bak.
Ne? Böyle bir şey başladı. Neyse.
Zaten biliyorlardı, oynamışlardır.
Aynen. Bilmiyorum. Oynayanlar için ben çok bunu bilmiyorum. Şimdi şuraya koyalım.
Böyle bir şey söyleyeceğim. Senin şeyin bitince ben sana yollamaya göndereyim mi? Olur mu?
Birileri mesaj gönderin, neyse.
Çünkü o telefondan oynuyor ve ben de telefondan oynayacağım.
Aynen. O da birazdan video çekecek.
Ben Özden Öykü'yü bekliyorum.
Şuraya şeyleri koyacağım ben.
Öykü hayat mıydı senin?
Hayır ya. Başka. Şunu nereye koysak?
İnşallah hayatla video çekilmişsinizdir diye düşünüyorum. Neler neler.
Çok çekilmedik.
Kaç kere çekildiniz?
Hiç.
3 mü?
Hiç.
Hiç mi çekilmedi? Sen de benimle ilk defa çekiyoruz şu an. Ve şey.
Şöyle. Çok dağınık yalnız. Evet. Uç.
Kolay işler. Öykü sen ahtapotu buraya mı koydun?
Ben... Ahtapot. Ahtapot buraya nasıl gelmiş? Allah'ım yarabbim. Kahve. Kahve banyoda ne işi var? <laughs> Krakerleri koyacağım. Daha orayı bitirmeden ben buraya nasıl geçtim ya? Çok dağılmış. Böyle bir oynamıştık, böyle çok dağıtmıştık Lena'yla. Değil mi?
Evet. Bekle.
Bu ne? He. Şuradan. Oy. Bunu ben buraya koymak istiyorum. Bu ne? Oyuncak bebek. Burada bulaşık. Aa, kahve makinesi. Gel buraya. Bunu ben ikinci defa oynuyorum. Üçüncü defa herhalde. Bir Lena'lara gittiğimizde falan oynamıştık. Bir de şimdi bir de böyle bir kere daha oynamıştım ben kendim. Öyle. O zaman oynamıştım. Lena şimdi su içip geldi. Gitmişti. Geldi.
Çünkü çok susuzluğum gitmiyor.
<laughs> Suluğu gitmiyormuş. Acayip dı dı dıt. Şurada dursun. Bizim kedimiz miyav. <laughs>
Ya patiye benzemiyor mu?
Yani benim kedim var. Siz biliyorsunuzdur. Ben size dedim mi?
Benim de kedim vardı ama gitti. Onun adı Mia'ydı.
Mia'ymış. Mış mış mış.
5 aylıktı daha gitti. 5 aylıktı.
Sus. <laughs> Ben bunları sonra yapacağım. Şey yani sonra oy. Uyuma.
Sen o sesi bilmezsin.
Bilmiyorum zaten. Oradan bana bir şeyler diyor. Bu kıyafetler. Yalnız ben evimde çekmiyorum biliyorum. Çünkü evim çok renksiz. Orada çekmeyeyim dedim.
Çünkü şeyleri renklendiremiyor yani koltukları falan filan. Özlem buraya geldi.
Aynen. Kötü. Kötü yani kötü. Elma ne işi yok? Domatesin ne işi var burada?
Domates ağaçlardan geliyor domates.
Ben koymadım.
Hayır,
Bunu atıcı. Atsam mı? Attım.
O zaman çöpünü bir şey söyleyeceğim.
Bunu da atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Çöplük var biliyor musun? Bu oyunda çöplük var.
Burası dağılmamış.
Onun içine düşüyor çöplük.
Hı.
Burada eşyalar var, alabilirsin.
Şimdi mutfağa geldik. Mutfak çok dağınık. Allah'ım yarabbim, şunlar bir indir. Çok kötü bence de, oradan bana bir şeyler diyor uzun uzun. <laughs> Bir dakika ya, şunları bir indir. Tabakları ben nereye koysam acaba? Makarnanın burada ne işi var?
O spagetti canım, sana söyleyeyim.
İşte spagetti ya.
Ya da noodle.
Noodle işte. Yani dibime girme. <laughs> Koyulmuyor ki. Telefon minnacık. Benim telefonuma da yükleyebilirdik aslında.
Gerçekten senin telefonun var ama.
Evet var. <laughs>
Benim yok. Annem almıyor. Canım 20 yaşın.
Tabakları nereye koyayım ya? Attım ben.
Bak annem ne diyor? 20 yaşına gidince alırım.
20 mi?
Evet.
<laughs>
Telefonun kırmızı Mickey Mouse ama alamıyorum.
Evet, Mickey Mouse'lu.
Çok tatlı.
Sonra gösteririm size.
Evet. Bir dahaki videomuzda. Öykünün bir dahaki videosu.
Evet, senin olmadı. <laughs> Yandı. Bugün çok neşeliyim ya.
Evet. Bugün daha güzel.
Bugün özel bir gün neydi? Cumhuriyetimiz ilan edilmiş.
Ben de burada Öykünün tarafında halay çekiyorum.
<laughs> Gel buraya.
Geldim.
Deli. Deli kardeşler. Bunu atıyorum ben. Her şeyi attım. Sos. Gel buraya. Arkadaşlar bunlar düzenlenmiyor.
Çünkü çok da alışık değilsin.
Bu ne? Bu ne, köfte mi?
Bakayım. Hayır.
Köfte mi bu?
Hayır o şey. Patates. Çiğ patates.
Patates. Patatesmiş.
Evet. Patates.
Patatesi buraya koyalım.
Biz bugün Öykü'yle patates yedik.
Evet, patates yedik.
Ben ketçaplı boş.
Ben ketçap hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Acılı ketçap yiyorum.
Be. Ben acıyı çok severim.
Acı mı?
Tamam, burası bitti. Banyoda zaten bir şey yok. Dağıtmamış.
Arkadaşlar benim üstüne ne yazıyor size söyleyeyim. Onlar size gelsin.
Ya hayır ya. Anlamıyorum.
Benim kedim var.
Gerçekten de kedi var ama bizimki gitti.
Onunki ölmedi. Şey.
Annemin yüzüne atladığı için.
Yani senin yüzüne atladığı içinmiş.
O yüzden gitti. En azından onu kucağıma alabiliyorum. Ve şu an Öykü'nün kedisini de kucağıma alıyorum.
Alamıyor.
Hayır, öğrendim.
Evet. Şimdi artık kız getirelim bence. Bir tane şuradan.
Nasıl ben alamıyorum? Alıyorum.
Evet. Ben şu kızı hiç sevmiyorum bunu.
Vallahi. Kendini insan yapmak ister misin?
Hayır.
Hiç sevmez misin?
Ne? Hiçbir şey anlamadım ki. Ben şu kızı çok seviyorum.
Hiç sevmez.
Allah nerede? Ha? Şurada. Neredeydi ya o? Ah kayboldu. Ha şurada. Kızım. Bunu nereden giysi giydiriyorduk Lena?
Ver. Ver bakayım ben sana onu. <laughs> Şu an ben geldim buraya.
Nereden?
Ne istersin?
Hayır onlardan değil.
Şu mu?
Hayır onlardan değil.
Alacak mıyız?
Evet. Alacağız.
Hadi gidiyoruz. Markete gidiyoruz.
Ah market.
Ama ben üstüye gideceğiz yani üst yerine gideceğiz. Üst yerine şurası.
Heh. Hadi. Şuradan bir oturayım. Heh.
Zaten çocuğun var.
Gel. Bundan gıcık oluyorum. Hı. Şimdi bunu alışveriş sepetiyle nasıl götürüyorum eve?
Eline koyuyorsun işte. Eline koyup götürebiliyorsun. Bebeğin neredeyse alacaksın.
Bebek.
Ve bebişim burada değildi.
Bebişim.
Özür dilerim.
Bebişimi getireyim. Bebiş koş. <laughs>
Nasıl bir gülme?
Şunu bir çıkaralım.
Ağlamış gibisin. Ağlıyor musun ya?
Ağlamıyorum. Bunu bir giysin.
En sevmediğim şey elbise. Yok, sen elbise sever misin?
Hayır.
Yani sevmez misin?
Erkek.
Ben hiç elbise sevmiyorum.
Ben de sevmem. Arkadaşlarımızla konuşalım biraz. Lena ne yapıyorsun ya? Ah.
Telefona bakmış gibi yapıyorum.
Dedeciğimiz var.
Hayır, orada dedeciğimiz var dedeciğim.
<laughs>
Orada nereye var ama dede gibi.
Bu neymiş? Bunu da mı alsam acaba?
Aynısı almayacağım. Teyze komşuya verelim.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Krampet var burada.
Krampet mi? İstemez.
Krampet bir hayvandır.
Krampet mi? Krampet.
Curumpet.
Aa bunu.
Aa.
Allah, telefonu düşürüyorum.
Telefona bakmış gibi yapıyorum ben de.
Ay ben bunu da alacağım. Ne yapayım?
Üstünü çıkar bari.
Burada müştericiğimiz var.
Ya orada giymiyor. Utanmıyor musun? Şurada giy ya.
Utanmıyorum. Neymiş? Oo. Saçı nereden yapıyorduk? Şuradan değil mi?
Hayır, burada saç yok. Burada yüz var.
Ble. Buradan bir dakika.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bir şey çıktı.
Ya yapma.
Yeni bir şey çıktı biliyor musun?
Çıkmasın. Ble.
Hayır, burada çıktı.
Benim kendi yüzüm nerede?
Kendi yüzünü bilmiyor musun ya? Ay dur. Ya neden bu olmuyor?
Kendi yüzüm nerede?
Kendi yüzünü.
Gel.
Bak şimdi bir tane yeni şeyler açılmış.
Aa. Oo, bu dursun.
Tamam.
Nereden değiştiriyorduk? Ben bu oyunu yeni oynadığım için. Nereden bunun saçlarını falan
Çık buradan.
çıkarız? Aa, sepetimi almadım. Sepet!
Oraya gideceksin şuraya.
Gir, gir.
Girilmiyor.
Beni görüyor musunuz? Cheese. Görmüyorlar sizi. Görmeyin. <laughs>
Ah.
Gözüm yaşardı ya. Ne oluyor bana? <laughs>
Ben de keyifler içerisindeyim.
Tut şunu. Tutmuyor.
Ya.
Tut.
Tutmuyor bu. Seninki neden? Heh, tamam şimdi tutacak. Heh, tuttu.
Şimdi çık. Eline gidiyor değil mi?
Evet, elinde gidiyor.
Alışveriş yaptık. Ne yapıyoruz?
O ne ya?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Buradan saçınızı değişiyorsunuz.
Kuaför. Bebeğimize yeni şeyler yapıyoruz. <laughs>
O bizden büyük yani. Onu neden bebek diyor?
Bebişimiz. Buradasın. Evet, ne yapıyoruz? Ha, gel. Git be. İğrençsin. Ben bu bebeği neyse.
Bu en güzel saçtı ya.
Yapma, gel.
Ne saç seçeceğim?
Bunu. Hayır.
Hayır.
İğrenç.
Ah.
Hayır. Saçın rengini değiştirebiliyor muyuz?
En sevdiğin şeyleri, saçların rengini seç.
Kahverengi var mı? Kahverengi değil mi?
O işte kahverengi.
Heh. Aa, daha değişti bebeğimiz. Ya da ben bunu istemiyorum. Kahverengiyle başka bir şey yapacağım.
Yaptım zaten.
Hayır, dur. Ben diğeri... Allah. Ne? Hayır.
Heh, evet ona basıyorum.
Kötü mü?
Hayır iyi yani.
Üf. Benim basamıyor ki.
Telefon olduğu için basıyorum.
Aa, ben bunu istiyorum.
Hı, güzelmiş. Artık kendi oyunumu oynayacağım.
Güzelmiş. Aa, be. Oynamayacaksın.
Hiçbir şekilde mi?
Dur ben bunu istiyorum. Giy. Tamam. Bu ne?
Orada üstleriniz var. Küçük hanım, o da üstünüz. Ama onu giy.
Ay. <laughs> Ben bunu almıyorum, git. <laughs> Pink yapalım mı?
Evet.
Aslında pembe hiç sevmiyorum. Böyle kalsın saçı.
Ama saçı çok komik olacak.
Bir şey yapacağım. Bak Allah. Kasiyerin gözlüğünü ona takacağım. Ağlıyor mu ya?
Yo.
Bunu hayır, bunu yapmayacağım bak.
Bak Oppo.
Bunu yapacağım. Hayır.
Oppo, Oppo, Oppo. Annemin şirket telefonu Oppo.
Çok güzel oldu. Sonra bakın. Buna buradan bak dur desem bana.
Ne yapıyor bu?
1, 2. Bak böyle yapacağım. 1, dur de.
Dur.
Turuncu geldi. Uy. <laughs> Sonra buna da şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım.
Gözlüğünü onu takmışsın.
Gözünü takmayacağım, öyle kalacak.
Bak nasıl tutuyorum.
Oturma bir dakika.
<laughs>
Git işte ya. Ne yaparsan yap. Hadi ben gittim. Nereye gidelim arkadaşlar?
Yorumlara açıklayın.
<laughs> Yorumlara kapalıyım. <laughs> Yorumlarınızı almıyorum. <laughs> Şaka şaka. Bir ki de alıyoruz arkadaşlar. Yani şey yapmayın.
Sen ne yazdılar Öykü?
Ona hiçbir şey yazmıyorlar. Yazamıyorlar.
Bana da hiçbir şey yazmıyorlar. Keşke bizim
Tiyatroya mı gidelim?
tiyatro.
Arkadaşlar istiyor musunuz? 1, 2, 3 güldüm.
Tiyatroda bir film izleyek ki.
Güldüm dedim. Geldim.
Tiyatro değil de o balon mu ne hatırlamıyorum.
Tiyatro. Tiyatroya gizli yemek sokalım mı?
<gasps> Çok iyi olur. Onları almıyor.
İlk bir evimizi şey yapalım. Tiyatroya şey yapalım bakalım. Abur cubur. İlk bir evimize, ay, otele gidelim.
Oteli çünkü o kendi evini hiç sevmiyormuş.
<laughs>
<laughs>
Lina benim neyim oluyor? Neyim oluyorsun?
Şeyin olmuyor, arkadaşın oluyor.
Arkadaşım. Aileden değil. Tot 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 tot. İtiraf etti.
Aileden değilim ama sadece arkadaşız.
<laughs>
Yani kuzeniz değil.
Aa, basılmıyor.
Oldu ha.
Heh. Sekerek geliyor. Evet. Gidin.
Sen Happy Color oyununu biliyor musun?
Be. Ha?
Happy Color oyununu biliyor musun? Ben ondan çok resim yaptım. Yani neşeli boya. Ben size o şey yaptım.
Arkadaşlarımıza öyle öneriyor musun?
Hayır, zaten ben öyle bir video atmıştım.
Onu izleyebilirsiniz. Şeyin. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bunu atalım mı? Atıyorum bunu.
Çöpe de atabilirsin.
Hayır.
Bari ona at.
Pijama.
Pijama atılmaz.
Attım ama.
Attın mı pijamayı?
Evet. Pijamayı atmadım. <laughs> Aa, sinemaya. Patlamış mısırla gitmeyelim ya da. Neyle gidelim biliyor musunuz? Arkadaşlar neyle gidelim?
Yorumlarda yine açıklayın.
<laughs> Bunu bir al bakayım sen. Sonra şunu da al. Sonra bardak da al. Aa, çok saçma. Bunu bırak.
Hayır bunu. Aa. Elin yanmıyor mu kızım?
El yapmıyormuş.
Elin evde.
<laughs> Öykü bu arada çok da bilmiyor.
Heh. <laughs> Bilmiş gibi yapıyorum. Ama evden çıktık şimdi. Makarnayla.
<laughs> Makarna mı getir?
Makarnayla. <laughs> Koca makarnayla. Tavada makarnayla. <laughs> Tiyatroya gidiyoruz. <laughs>
Ne güldük arkadaşlar, siz de gülün hadi. <laughs> Yorumlara açıklayın gülüyor. Yazın.
Nerede benim bebeğim? Bebişim. <laughs> Makarnayla gelmiş.
Neden kızım bir makarna?
Bak böyle böyle böyle. La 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 la. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Ne oynamaya dalmış. <laughs> Bak bunun hepsini içiyor bak. Çok güzel bir karışım yapayım mı ona?
Ya ama gerçek karışım olmuyor bunlar.
Niye olmuyor bir şey?
Hı. Telefon yiyin siz de. Yorumlar telefon yiyin yazıyor. <laughs>
Ah bak. Abur cubur. <laughs> Ay gözüm yaşardı.
Gülerek gülerek.
Ay. Niye gülerken gözüm yaşardı. <laughs> Tuz. Yemeğine tuz atalım. <laughs> Tamam şimdi sinemaya.
Ya.
Sinemaya nereden gidiliyor?
Ah sinema değil bu tiyatro. Gel bakayım şuraya otur.
Hayır dur bir dakika. Evet ben tiyatro. Aa, burada şeyler varmış.
Kostümler.
Tiyatroda şey yapacağım. Şimdi bakın arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi dedemizi alalım. Allah gözlüğünü aldık.
Dedim. O dede değil.
Dedemizi alalım.
O dede değil.
Dede. İşte dede.
Hayır be. Gözlük takmış dediler. Gözlük de takıyor da yani o kadın gözlüğü falan filan yaşlılık gözlüğü falan filan gibi.
Allah'ım yarabbim ya. Sonra bir tane kuaförcüyü de alalım. Terzi bu arada dedemiz. Sonra dedeye biraz gençlik makyajı yapalım.
Hayır bir şey söyle.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bak.
Ferik bir dakika. Bir dakika.
Burası da var.
Sonra buradan bir papyon taktır. Hayır buna. Hayır giy bakalım bir. <laughs>
Ya öyle bir tiyatro bu. <laughs>
Olur olur. Sen bir tane olur. Allah. Bu videoya çok kişi kazanacağım. <laughs> Dot dot dot.
Benim de şu black or pink bir değil.
Sen şunu at bir ya. Gözlükle geliyor hep. Ağaç. Ağacı al bakayım bir. Ağacı tut.
Hadi tutmuyor, kendisine yapış.
Bak şimdi. Bir dakika. Gel Allah. Ağaç bir gel. Ay yapıştı. Ben yokum. La la la. Çok saçma.
Aa. Ay dur.
İğrençsin. Ay bu ne be? İğrenç. Aa erkeğe peri. Böyle bir şey oldu.
<laughs> İstediğini çıkar yani. Video durabilir mi Öykücüm?
La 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 la. Alo. Aa, ben havada uçuyorum. La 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 la. Arkadaşlar. Bence bu video artık sona ersin artık. Biz saat oldu mu ya? Olmadı.
Saat 10 oldu.
10, 10 değil saat. <laughs> Oo, başımla güldü.
Evet. <laughs> Çok iyi oldu sana göre.
Nasıl kapatıyoruz videoyu ben bilmiyorum.
Allah Allah Allah.
Bye bye diyelim. <laughs> Bye bye.
Ya
Bitiyor mu? Bit.